Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bir e, makyaj çantamda ne var videosu çekiyorum. Aslında böyle bir video çekmek istemiyorum. Ama e, çantamda ne var videosu yine bir çekeceğim. Ama e, onun içinde sadece makyaj malzemeleri olan bir çanta olacak. Çünkü e, o kadar fazla bir eşya taşıdığımı da söyleyemem. E, o yüzden bazı eşyalarımı da şuraya koydum. Hmm, bu da benim küçük makyaj çantam. Aslında benim büyük bir makyaj çantam daha var. Yani boyuna asmalık bir makyaj çantam daha var. Ama onu kullanmıyorum. Bunu kullanıyorum. Böyle. Hemen içine geçelim. Bu böyle biraz eski ama beni idare ediyor. Bu arada tek elle birazcık zor olduğu için. Hemen şurada küçük bir göz açtım. Ay. Elimde kamera aslında tablet olduğu için fazla bir şey yaptığımı da söyleyemeyeceğim. Aslında içine bayağı fazla eşya var. Şöyle hemen başlayalım şuradan. Bu benim dikiş setlerim var. Burada benim yedek bir dikiş setim. Şu iğnesini çıkarıp normal e, kullanıyorum. Burada da şöyle şeyler var. Ama ipleri yedek. İğnesini e, tek iğnem olduğu için hep çıkarabiliyorum. Kaybolmasın diye de paketine geri koyuyorum. Burada da benim far setim. Far setimi zaten her an görmüşsünüzdür. Şöyle. E, bir numara. Şöyle bir numara. Hmm, sonra hmm, ojelerimi bu tırnağın üzerinde deniyorum. Çünkü ilk önce e, bir e, tırnakta deneyeyim ki elimi mahvetmeyeyim. E, şöyle bir cadı parmağında deniyorum. Şöyle. Toka. Lastik bir toka. Yine bir toka. Ama bu e, bunun üzerinde fashion yazıyor ama fazla görünmüyor ve böyle. Ben hepsi bir hayran olduğum için hepsi birli bir e, rozetim var. Ben şuradaki kızım. Bir dakika, ışıktan dolayı fazla görünmüyor. Şu pembe montlu kızım. Sonra burada üç tane gazlı bez var.
Ha, burada bir tane daha gaz bezim kalmış. Onları, bunun da. Bunlar, bunların tanesi çok yum-, kend-, bir tanesi çok yumuşak olduğu için fazla harcadığımı da söyleyemem. Ee, sonra benim e, far setimin, e, far setimin fırçası e, çok şey renkten renge girdiği için e, artık onu kullanmıyorum. Bunları kullanıyorum. Bunlar e, e, çünkü ben fırçayla yapamam. Az önceki karanlıktan dolayı çok özür dilerim. Az önce elim kameraya doğru değdiği için e, şöyle bir e, iki paket ama şunun içinde iki, bunun içinde üç tane var. E, bunları da far setimin fırçaları olarak kullanabiliyorum. Zaten zor bitiyorlar. Sonra burada bir tane törpü, kağıt törpü. Şöyle ince. İnceleri zaten benim parmağım daha uygun. Şöyle. Um, bu da e, bu normal kullandığım bir törpü. Bu da um, yedek törpü. Böyle. Um, sonra burada ve parfümüm. Parfümüm meyve kokuyor. Böyle meyve bahçesi gibi kokuyor ama güllü. Gül kokuyor yani. Çiçek kokuyor. Gerçekten harika kokuyor. Zaten o kadar çabuk, çok fazla bitirmedim. Zaten e, sprey şeklinde olduğu için e, fazla bitmiyor. Sonra neden bunu çantanı taşıyorsun diyebilirsiniz. Ama ben e, her an yani sürebiliyorum. Her yerde sürebiliyorum bunu. Böyle bir oje aldım yanıma. Şu anda parmağımdaki ojeden şöyle. Bunun üzerine denetmiştim bir keresinde bunu. Güzel bir ojeydi. Flormar'ın Nail Enamel. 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 Öyle bir şey yazıyor. Nerede bir dakika. Um, Nail Enamel. Enamel. on bir mililik. Şöyle. Evet, benim makyaj çantam bu kadar. Şöyle göstereyim. İçinde şöyle. Aslında pis görünüyor ama pis değil. Ee, yani makyaj eşyalarımın bazıları, e, makyaj eşyalarımın bazıları e, şey yaptı, e, leke yaptı. E, o yüzden e, pis görünüyor ama pis değil yani. E, ve e, içinde zaten benek gibi şeyler vardı. E, şöyle görünmüyor ama belki benek gibi şeyler vardı gerçekten de.
Şöyle, yoksa tertemiz. Zaten yeni alındı bu bana. Bir ay oldu. Bir ay, evet. Bir ay. Ay, bir ay mı dedim ben? Bir dakika. Ben bir ay dedim sanırım. Yok. Zaten yeni alındı. Zaten o kadar da kullandığımı söyleyemem. Yeni alındı dediğim e, yani fazla kullanmadım. E, yani ama bayağı var. Ama sadece şu anda bir aydır kullanıyorum bunu. E, bir aydır kullandığımda zaten içinde fazla o kadar bir düzenleme de yapmadım. Ama e, yani eski bayağı ama e, yeni yeni kullanıyorum. Böyle. Bu şekilde. Bu tırnağı çok seviyorum. Parmağınıza tak takabiliyorsunuz. Ay, takamadım bir dakika. Tek elle biraz zor takması. Ay. Affedersiniz, salladım. Hmm, şöyle. Evet, böyleydi benim makyaj çantamda. Makyaj, benim videolarımı izlediğiniz için gerçekten size çok teşekkür ederim. Beğenseniz de beğenmeseniz de ben sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay. Bu arada Ramazan bayramınız kutlu olsun.